93 yılında Ankara'da öldürülen Mecit Baskın'ın cinayetiyle ilgili Ankara'da yine görülen davanın ikinci duruşması bugün yapıldı. Duruşma gergindi. Mahkemede BDP Grup Başkan Vekili Pervin Buldan da vardı. Sanıklara katilsiniz, hepiniz katilsiniz diye seslenince sanıklardan Korkut Eken de senin kocan PKK'lı, sen de PKK'nın milletvekilisin dedi ve ardından da Buldan'a küfür etti. Davayı ve bugünkü duruşmayı anlatmak üzere Pervin Buldan telefon attığımızda. Sayın Buldan, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bir hayli gergin bir gün geçirdiğinizi anlıyorum ama gerginlik yalnızca orada Korkut Eken'le aranızda geçen diyalogtan değil, onunla aynı zamanda karşı karşıya gelmiş olmanız ve bu davanın da getirdiği doğal bir gerginlikten söz ediyorum.
Doğru.
İsterseniz Mecit Baskın olayıyla başlayalım. Zira 21 yıl önce işlenmiş bir cinayet ama daha ikinci duruşması yapılıyor. Yeni başlamış bir dava. Nasıl oldu da 21 yıl aradan sonra bu dava açıldı ve nasıl gidiyor?
Tabii ikinci dava aslında, yani ikinci duruşma, bu davanın ikinci duruşmasını bugün izledik.
Hı hı.
Birinci duruşma da aslında biraz gergin geçmişti. Çünkü birinci duruşmada sanıklar ifade verirken daha çok Ayhan Çarkın'ın vermiş olduğu ifadelerin yanlış ve yalan ifadeler olduğuna dair açıklamalar yaptılar. Bu açıklamalar da bizi gelmişti ama aynı zamanda Ayhan Çarkın'ın vermiş olduğu bir ifade de vardı ilk duruşmada. Ve Ayhan Çarkın ilk duruşmada hani gerçekleri anlattığı için şu anda can güvenliğinin olmadığını söylemişti. Daha doğrusu tahliye talebinin reddini istemişti. Avukatları tarafından yapılan tahliye talebinin de reddini isteyerek bu dava sonuçlanıncaya kadar cezaevinde kalmayı tercih ettiğini ifade etmişti. Bugün itibariyle ikinci duruşması görüldü bu davanın. Mecit Baskın davası tabii 1993'te öldürülmüş ve artık zaman aşımına uğraması şey yapılırken, hani tam o aşamadayken aslında açılan bir dava.
Evet.
Ayrıca 14 Nisan'da da yine bu davayla bizlerin davaları, yani işte Savaş Buldan, Behçet Cantürk, Medet Serhat gibi böyle özellikle metropollerde işlenen cinayetlerin duruşmaları da birleştirilecek, davaları birleştirilecek ama belki Mecit Baskın davası ana dava olabilir. Çünkü ilk açılan dava 93'te işlenen bir olay. Bizimkiler 94 olduğu için henüz bir yılı var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu davalar birleştirilip 14 Nisan'da yeniden bir dava görüşülecek ama tabii özellikle bugünkü davanın ben hani gergin geçtiğini, biraz polemik halinde geçtiğini de ifade etmek istiyorum. Ben şu anda biraz gerginim zaten, çok konuşma yapmakta da zorlanıyorum doğrusu, kusura bakmayın ama
O zaman şunu sorayım.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Az önce Savaş Buldan'ın ismini andınız. Savaş Buldan sizin yine 20 yıl önce öldürülmüş eşiniz.
Evet, evet,
Ve yine bu isimlerin faili olduğu iddia ediliyor. Ve bu sebeple yargılanacaklar anladığım kadarıyla az önce söylediklerinizden. Bunun gerilimi de var ve siz bir önceki duruşmada da zaten yine oradaydınız ve eşimin katilleriyle yüzleşeceğim diyerek girdiniz bu duruşma salonuna.
evet, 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 evet.
Ne bekliyorsunuz bu yargılama sürecinden ve
Ya doğrusu çok bir şey beklemiyorum. Yani şimdiye kadar hani Türkiye'nin işte kanayan bir yarası olduğunu, faili meçhul cinayetlerin, yargısız infazların ve kayıpların mutlaka açığa çıkması gerektiğini söyledik ama hani bu iki seferdir duruşmanın seyrine baktığımız zaman hem mahkeme heyetlerinin tavrı hem de sanıkların bu kadar rahat davranmasından biz bu duruşmalardan ya da bu davalardan istediğimiz şekilde bir sonuç çıkmayacağını biliyoruz. Yaklaşık bir hafta önce Mehmet Ağar, ki Mehmet Ağar bu davaların zaten ana sanığı, ilk yargılanması gereken bir insan. Zaten onunla ilgili açılmış bir dava ama ne yazık ki Mehmet Ağar bir hafta önce mahkemenin özel bir oturum açmasıyla birlikte gelip mahkemeye özel bir ifade verip bu davalardan
vareste tutuldu?
evet girmeyecek artık bu davalara ve ifadesini verip ayrılmış zaten. 20 dakikalık bir ifade vermiş. Dolayısıyla Mehmet Ağar'ın olmadığı bir duruşma iki seferdir yapılıyor. Onu sorgulamadan, onun ifadesi alınmadan, o işte sanıklarla birlikte bizimle yüzleşmeden, özellikle müdafi yakınlarının ya da işte mağdurların vereceği sorulara cevap vermeden, soracağı sorulara cevap vermeden Mehmet Ağar bu duruşmalara katılmayacak. Aslında en büyük eksiklik bu. Tabii sadece Mehmet Ağar da değil, yani bir dönemin işte faili meçhullerinden bahsediyoruz, kayıplarından bahsediyoruz ve o dönem söylenen bir sürü şey var. İşte Mehmet Ağar'ın ifadeleri var, beyanları var. Yine Tansu Çiller'in yapmış olduğu açıklamalar var. İbrahim Şahin'in yapmış olduğu açıklamalar var. Birçok insan, dönemin başbakanı, emniyet müdürü, yine olağanüstü hal bölge valilerinin yapmış olduğu açıklamalar var. Hani bunların mahkemeye katılmadan, duruşmaya katılmadan, ifade vermeden gerçekleşen duruşmalardan çok gerçekten adaleti sağlayan bir sonuç çıkmayacağını biliyoruz. Zaten bu yanıyla eksik bir duruşma ama içeride yaşanan o tartışmalarla birlikte mahkeme heyetinin bu kadar rahat davranması, sanıkların bu kadar rahat davranması zaten tamamıyla bu duruşmaların, bu davaların bizlerin lehine olmayacak şekilde sonuçlanacağını biliyoruz.
Peki bugünkü duruşmada sizi kışkırtan bir şey mi oldu?
Ama en azından
Korkut Eken'e ve diğer sanıklara seslendiniz.
Ve böyle bir diyalog yaşandı?
Şimdi
Ya özellikle rahat davranmalarına mı tanık oldunuz?
evet, müdafi avukatların yapmış olduğu savunmalar esnasında Korkut Eken sürekli başıyla hem sözlü hem de başıyla işaret ederek siz görürsünüz, size göstereceğim gibi hani sözlü ifadeler kullanarak ama aynı zamanda başını da sallayarak biraz tahrik etti doğrusu. Müdafi avukatlar ona cevap verdiler. Bizi de mi öldüreceksiniz dediler. Bunu da mı yapacaksınız deyince ben hani gerçekten dayanamadım. Siz insan değilsiniz dedim. Zaten tam arkalarında oturuyordum. Sanıklar önde, biz onların arkasında ama ben tam işte o Korkut Eken'in arkasına gelecek şekilde oturmuştum. Bunları duyunca dayanamadım ve siz insan değilsiniz dedim. O esnada arkasına dönüp gerçekten hani böyle çok kötü bir bakışla dişlerini sıkarak işte sen de PKK'li bir milletvekilisin, senin kocan da PKK'liydi ve şu anda benim ağzıma alamayacağım bir küfrü söyleyerek tekrar önüne döndü. O arada tabii ben de bir şeyler söyledim. Bir polemik yaşandı. Mahkeme başkanı araya girdi. Polis çağrıldı içeriye. Polisler bizimle onlar arasında bir duvar ördüler. Ve mahkeme başkanı seyircileri dışarıya çıkarırım böyle giderse diye ifade etti. Bununla birlikte zaten ara karara geçildi. Ara karar verildiği zaman ben çıktım, bir daha da girmedim içeriye. Böyle bir gerginlik yaşadım ama
Sonraki duruşmalara gidecek misiniz?
tabii gideceğim tabii. 14 Nisan'da tekrar var duruşma. 14 Nisan'da yine orada olacağım. Ben yani özellikle o sanık sandalyesine oturan insanların ettiği küfürlerden ya da tehditlerinden korkacak bir insan değilim. Dolayısıyla dik durmaya ve mücadele etmeye devam edeceğim. Sonuçta bir dönemin mağdurlarıyız. Eşimi kaybettim ben bu davada. Ve bu davanın sonuçlanması için de elimden gelen her şeyi yapacağım. Korkut Eken'in değil, aynı zamanda Tansu Çiller'in, Mehmet Ağar'ın ve onun gibi işte o dönemin karanlık insanlarının orada yargılanması gerektiğini düşünüyorum. Onları orada o sanık sandalyelerinde görmek istiyorum. Sadece Ayhan Çarkın değil, çünkü bu insanlar zaten kullanılmış insanlar. Ellerine silah verilmiş, para verilmiş ve parayla tutulan katil insanlar bunlar. Dolayısıyla bir tetikçinin bana söylemiş olduğu o küfürden asla ve asla gocunmuyorum. O kendi terbiyesizliği, yani söylemiş olduğu lafları aynen kendisine iade ederek onu muhatap almadığımı ifade etmek istiyorum ama bütün duruşmalara katılarak onların karşısında dirayetli bir duruş göstermeye de çaba sarf edeceğim. Bunu ifade etmek isterim.
Pervin Buldan, çok teşekkür ederim katıldığınız ve bugünü bize anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.